Güzellik yarışmasında bugün oyluyoruz. Birinci kedi Leo. beş kilo yedi yüz gram, yüz gram obur ve haydutun tekidir kendisi. İkinci kedimiz Şeker. Bu üç buçuk kilo. Çok tatlı, sakin, canı isteyince de agresiftir. Evdeki bütün kedileri döver. Ve evin en tatlış, en uysal oğlu Suna. Suna da beş kilo altı yüz gram. Erkek olmasına rağmen tam bir ana yüreği vardır. Çok tatlıştır, en uysaldır, sevgi doludur. Ve evin minnağı Chanel. Çok tatlıdır, üç kilo. Sessiz, sakin, bana dokunmayan yılan bin yaşasındır. Miyavlamayı hala öğrenemedi. Me, me, me yapıyor. Ve Biricik. Biricik de üç kilo yüz gram. Dünya tatlısı. Kendisi bir anne. Leo ve Ponçik'in annesi ama doğurduklarını beğenmez hanımefendi. Sabah akşam onlarla kavga eder. Sizce hangisi en güzel, en cici? Bence hepsi. Bu arada söylemeyi unuttum. Bu hep horlar uyurken. <laughs>